Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Hindistan cevizli kek yapıyorum. Onun malzemelerini söyleyeceğim. Öncelikle kalıbımı söyleyeyim. yirmi altı santimlik kelepçeli kalıp. Biraz sıvı yağ döktüm. Kenarlarını da yağladım. Altını da yağladım. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Yağlı kağıt da koydum. Hazırladım. Malzemelerimi söylüyorum. Gördüğünüz gibi tepeleme bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya, bir su bardağı un, bardak ölçüm iki yüz milim, bir su bardağı Hindistan cevizi, aynı bardakla ölçtüm. Bir su bardağından bir buçuk parmak eksik şeker. Bu bardaklarımın ölçüsü iki yüz milim. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt. Bu bardaklarımın ölçüsü yüz milim ve üç tane yumurta. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Bugün mutfak şefinde yapacağım. Yumurtamı koyuyorum. Şekeri, vanilyayı da koyuyorum. Ve üç dört dakika güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi krema kıvamına geldi. Benim dört dakikada hazır oldu yani. Şimdi içerisine sıvı yağını koyuyorum. Sütü de koyuyorum. Unumu ben daha önce eledim. Hindistan cevizi. Kabartma tozunu da koyuyorum. Ve artık güzelce karıştırıyorum. Ama e, yüksek devirde değil. Bu şekilde yavaş olacak şekilde. Bir dakika karıştırdım. Yeterli. Gördüğünüz gibi kıvamı akıcı. Şimdi artık kalıbımıza koyabiliriz.
Kalıbıma koydum ve güzelce bu şekilde yere vuruyorum. Ben kekimi hazırlamaya başlamadan önce fırınımı yüz yetmiş beş dereceye ayarladım. Telini orta katına koydum. Alt üst ayarında. Isınan fırınıma şimdi kekimi koyuyorum. Kaç dakikada piştiğini söylerim. Benim Hindistan cevizi kekim artık fırından çıktı. Daha sıcak, şimdi çıkarttım. Kürdan testi yaparak çıkarttım. yirmi beş dakikada pişti. yüz yetmiş beş dereceli fırında orta katında gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çok da güzel kabardı gördüğünüz gibi. Şimdi artık soğumasını bekleyebiliriz. Hindistan cevizli kekim artık soğudu. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Yumuşacık, pamuk gibi. Pamuk gibi bir dokusu var. Çok güzel oldu. Üzerine Hindistan, üzerine pudra şekeri serpiyorum. Hindistan cevizi kekimiz acayip güzel oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Yumuşacık dokusu. Gördüğünüz gibi kekimiz çok güzel oldu. Kekimiz bu şekilde. Şimdi servis yapalım. Dokusu acayip güzel, yumuşacık. Kekimiz bu şekilde oldu. Çok güzel gördüğünüz gibi. Benim Hindistan cevizli kekim bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. İnşallah yapar denersiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalıma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bugünlük benim tarifim bu kadar. Şimdiden yapıp deneyenlere afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizlere de kekimin kıvamını göstermek istiyorum. Bir gün sonra çekiyorum bu görüntüyü şimdi. O kadar yumuşak ki.
Gördüğünüz gibi üzerine tekrar pudra şekeri serptim. Çok yumuşak. Gördüğünüz gibi lezzeti harika bir kek. Bunu söylemek istedim. Bu, bunu ekstra çektim. Bir gün sonra. Gördüğünüz gibi kekim çok güzel. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim.